Herkese merhaba arkadaşlar, ben YUFORES. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar efsane bir korku oyunuyla karşınızdayım. Abi bugün Evil Doll oynayacağız. Çok korkunç bir oyun, ilk kez oynayacağım. Abi Casa'yı oynamamı istiyorsanız da, hala Casa'yı oynamamı istiyorsanız ona da yorumlara yazabilirsiniz. Bakın şurada yanda canavar gözüküyor zaten. Do Evil Doll yazıyor. Doll'un hemen e, son L'nin altındaki canavarımız. Hızlıca oyunumuza başlayalım abi ama çok korkuyorum ya. Hadi bismillah. Ee, hard'da oynamıyorum ya. Normal oynayalım. Evil Doll. Lan isme gir. İsmi de dur. U For Res. İsim bu abi. Ee, hızlıca başlayalım. Çok korkuyorum. Çok fazla ses var. Kulağımda da kulaklık var bu arada. Sesim o yüzden biraz daha güzel gelebilir. Ne yazıyor? Neyse okumayalım. Hadi bismillah. Gün bir. Abi e, Granny gibi ya. Uy. Kanlı bir odada uyanıyoruz. Şimdi dur birazcık oyunumuzu öğrenelim. Eğil çök, eğil çök. Dur yanlışlıkla şeye bastım. Sen böyle yukarı çık. Eğil çök, eğil çök, eğil çök. Uy, oy kanlı kanlı. Bu da ne? Bu zıplama var mı? Dur bir dakika. Oo. <laughs> Ses geliyor. Buraya mı geleceksin? Abi bir de karanlık şu anda. Nasıl yürüyeceğim ben geri? <laughs> Sesini birazcık kısalım. Full kısalım bakalım nasıl oynayacağız. Böyle korku olmaz ama. Ana! Gelme! Lan! Şöyle bir gittik geldik.
Ananı babanı ananı sikeyim. Ben burada yokum. Bakın canavar şurada. Altıma sıçtım, altıma sıçtım, altıma sıçtım. Kesinlikle altıma sıçtım. Oo, koku geliyor. Ay. Aa, abi çok korkunç. Elinde bıçakla geziyor manyak ya. üç dakika olmuş. Abi. Üf, ben bu oyunu nasıl oynayacağım? Oynarak oynarak. Bir kere öleyim mi bakalım nasıl öldürüyor. Ben burada değilim. Merhaba. Gelme. Gelme. Beni burada görür mü? Görür mü be acaba beni burada? Abi bir yandan da videoyu kapatsam mı diyorum, oynamasam mı diyorum. Abi şu ateşi bize atmaz değil mi? Abi oyun çok korkunç. Play Store'dan indirebilirsiniz. Abi o kadar çok ses geliyor ki korkmamak elde değil. Aa. Ananı sikeyim. Ananı. Kalbim duruyordu. Basılı konuşabilirim şu anda. Mikrofonu ağzıma yaklaştırdım. Abi. Abi. Abi daha karpuz kesecektik. Esprisini yapsam mı diye düşünüyordum. Aa. Abi hala heyecanındayım. Altıma sıçtım oğlum, o nasıl geliş lan? Bilmiyorum, çok dalga geçtim adamla. <laughs> Sinirlendi. Çok dalga geçtim. Abi altı dakika oldu. on dakikaya bir tamamlayalım da bari. Nerede bu? Ananı orada.
Şurada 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 şurada. Ana geçiş var. Geçiş var, geçiş var. Gelme. Abi döndüm, gel, dolaştım, geri geldim ya. Abi acayip ses var. Vay geldi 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 geldi. Beni görmedin görmedin. Lan nasıl gördün beni? Lan nasıl gördün beni? Aa. Nasıl ya? Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Daha fazla korku videolarının gelmesi istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor. Ben de bu kadar abi. Hoşçakalın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.